Efendim.
Günaydın.
Günaydın. Sakın buraya geleceğini söyleme.
Hayır. Sen beni çağırıncaya kadar gelmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Öylesine bir günaydın demek için aradım.
Günaydın.
Bir de Ferhunde Hanım arıyormuş görüşmenin sonucunu öğrenmek için. Ben de öğlene doğru gelsin dedim.
Öyle mi?
Bu işin olamayacağını söyleyeceğim.
Sen bilirsin.
Ararım sonra.
Peki.
Bu mesafenin bizim için zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Ama seni hiçbir şey için zorlamayacağım.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Bekliyorum. Alo?
Merhaba Ali. Ben düşündüm de Ferhunde konusunda çok sert davrandığımı fark ettim. Tarafsız gözle bakamıyorum haliyle. Ama öyle olması gerek değil mi?
Evet tabii.
Abimin mutsuz olup hırpalandığı doğru. Ailemizin zarar gördüğü de. Hep birlikte bir süreçten geçtik. Bütün yükü de onun sırtına yıkmak haksızlık olur diye düşünüyorum. Kimsenin işine engel olmak istemem. Sen uygun buluyorsan çalış istersen onunla. Yani ben seni etkilemiş olmayayım. Kararı sen ver.
Ee, çalışıyorum ben de. Ferhunde Hanım geldi, konuşuyoruz.
Öyle mi?
İş konusunda bir karara varmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Necla mı? Selam söyleyin.
Selam söylüyor sana.
Sağ olsun. Sen de ona söyle.
O da size selam söylüyor.
Ben sizi bölmeyeyim o zaman. Konuşuruz yine, hoşça kal.
Necla ile bu durumu paylaştınız değil mi?
Ne diyorsunuz peki? Bu referansla işe alabilecek miyim?
Hayırlı uğurlu olsun.
Harika. Çok teşekkür ederim. Şimdi belki bazı tereddütleriniz olabilir ama zaman içinde doğru karar verdiğinizi daha iyi anlayacaksınız.
Bunu ümit ediyorum ben de.
Bugün benim şanslı günüm. Yani hayatımda güzel gelişmeler oluyor. Yeni evime bugün taşınıyorum. Yeni işime başlıyorum. Çok mutluyum. Siz de benimle çalışmaktan çok mutlu olacaksınız eminim. En kısa zamanda size bir sunum hazırlayacağım.
Tamam.
Ararım ben. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Güle güle.
Ne istiyorsun yine?
İstediğimi aldım. Teşekkür etmek için aradım.
Bu yolla yine hayatımıza gireceğini sanma sakın. Öyle bir şey olmayacak kesinlikle.
Öyle bir niyetim yok. Hem durumu sizinkilere açıklayamayacağına göre ikimizin arasında kalacak, merak etme.
Hiç kimseden çekinecek bir şeyim yok. Ben sadece boş hayallere kapılma diye söylüyorum.
Bilmem artık. Ama aptallık etmediğine sevindim. Akıllıca davrandın. Hem kendi yolunu açtın hem de benimkini.
Bunu bir zafer olarak kabul etme. Seninle daha fazla muhatap olmak istemediğim için yaptım. Ama artık rahat bırak beni. Artık arama.
Ama artık seninle ortak bir noktamız var. Ali Sarper'le iş yaptığımız sürece ilişki içinde olacağız ikimiz de.
Benden uzak dur. O kadar söylüyorum sana.
Bugün geleceğin için önemli bir karar verdin Necla. Ama dikkatli ol. Her yanlış adım bir anda bütün dengeleri bozabilir.
Seni daha fazla dinlemek istemiyorum.
Aklını kullanırsan bu güzel bir işbirliği olur. İkimiz de kârlı çıkarız. Aksi takdirde olacakları biliyorsun zaten. Tekrar söylememe hiç gerek yok.
Senin saçmalıklarını dinlemeyeceğim artık, yeter.